Make a cup of coffee for your head. I get you up and down out of bed.
And I don't stay awake for too long, don't go to bed. I make a cup of coffee for your head. I get you up and going out of bed. And I promise that one day I'll feel fine. And I promise that one day I feel alright. And I'll make a cup of coffee with the right amount of sugar, how you like it. Like it. And I'll make a cup of coffee with the right amount of sugar, how you like it, how you like it. Don't know how long I'll stay for. It's okay, I'll knock on your door. Won't you come down and get me? I like it when you hold me tight. You make me feel nice. The green in your eyes makes me feel warm inside. Ah. Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.
Hop, arkadaşlar selam, kampımızın yeni bir gününe hoş geldiniz. Niye sırıtıyorsun? Çünkü bugün çok güzel geçiyor. Gerçekten sabah erkenden uyanmadım ama yine böyle güzel bir saatte uyandım. Sabahtan on buçukta uyandım. Arkasından hemen gittim, bir deneme oldum. İşte yemeğimi falan da yemiştim. Böyle az su içtim. Bir de hani denemedeyken mola vermedim. Hani kalkıp şey bir tuvalete falan da gitmedim. Böyle gerçekten Ö S Y M gibi oldu. Sadece işte kurşun kalem ve şeyim yoktu. Bayağı güzeldi her neyse. Bayağı kötü bir sonuç geldi. Sonucumu en son açıklayacağım. Hatta şu anda tam ben bile baktım. Analizini yaptım. Nasıl bakmadın diyorsun o zaman. Fen kısmı güzel geldi. Türkçesi kötü geldi. Matematik o kadar çok fazla boşum vardı ki yani tahminimce ya tahminimce de bayağı kötü geldi işte genel olarak. Onları en sonunda gün sonunda şöyle tekrar bakarım. Heh, ben bu soruyu yapmıştım, bu soruyu yapmıştım gibisinden tiklerim. Sadece matematik kısmını, diğer kısımları böyle tiklemiştim. Neyse daha fazla uzatmayayım. Hazır videonun başına gelen bahsedeyim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım artıyoruz yavaş yavaş. Neyse bugün ne yaptım arkadaşlar? Sabahtan denemeyi oldum. Arkasına analizi yaptım. Daha sonrasında bu rasyonelin üçüncü denemesi vardı ya, ben bunun analizini yapmamıştım. Hemen üçüncüsünün analizini yapayım dedim ki akşamına da dördüncüsünü olayım. Yani şöyle bir huyum var. Böyle seri denemelerde örneğin üçüncüsünü analizini yapmadıysam üçüncüsünün analizini yapıyorum. Sonra dördüncüsünü yapıyorum. Mesela geçenlerde ne oldu? Rasyonelin üçüncüsünü yaptım. Analizini yapmadığım için rasyonelin dördüncüsünü yapmayıp gittim üç dört beşinkini yaptım. Şu anda üç dört beşinki de duruyor. Her neyse, e, T Y T'nin şöyle dediğim gibi analizini yaptım tamamen. Yani bayağı zordu ki zaten herkes de zor diyordu. Ya en nefret ettiğim şey ne biliyor musunuz? Türkçe paragraf sorularında felsefe koyuyorlar ya, kafayı yiyorum ya. Oradaki o felsefe kelimelerini sadece okumak yetmiyor. Bir de onları acaba bu kelime ne anlam ifade ediyor diye bir daha düşünmen gerekiyor ya. İyice beyni kilitliyor. Hiç sevmiyorum o tarz soruları ki bu sınavda üç tane falan vardı. Abidik gubidik falan demeyeceğim de yani benim eşekliğim işte. Ne zamandır T Y T'nin yüzüne bakmıyorduk. Bir de üzerine zor bir denemeyle çat.
Tokat yedik. Her neyse şu anda rasyonelin fen kısmının analizini yaptım. Şöyle birkaç tane göstereyim. Gerçekten çok verimli oldu. Mesela hani bir sayfa şöyle bir sürü not çıkarmışım. Baksanıza. Neyse matematik kısmını analiz ediyorum. Şu anda e, geometri kısmını da yaptım. Arkadaşlar geometri kısmındaki soruları görmeniz lazım. Yani diyorum ya Ö S Y M tarzı diye. İşte tam olarak bu yani. Nasıl yani Ö S Y M tarzı dediğinle soruya bakıyorsun zor gibi. Ama doğru yerden yaklaşırsan soru, çok, soru acayip kolay. Mesela şu soruyla şu o kadar çok uğraştım ki. Ya var ya hiç gerek yok. Yani o kadar basit ki hoca otuz saniyede falan çözdü. Çünkü böyle şey düşünüyorsun. Ha zor bir deneme. Hani böyle Ö S Y M tipi o yüzden kasacaklar falan. Kesin burada zor soruyor. Hadi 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 hadi. Gerek yok ki kanka. Vallahi bak çok basit düşününce çıkıyor ya. Ama bunu denemeden sonra anlıyoruz işte. Sıkıntı burada. Bunu denemedeyken veya denemeden önce anlasak sorun yok, zaten yaparsın. Her neyse dediğim gibi bunu işte türev integral limitini falan fıstık onların hepsini şey yapayım, analizlerini yapayım. Ondan sonra böyle bir e, yarım saat kadar bir mola vermek istiyorum. Çünkü sabahtan beri hep derslerle falan uğraşıyoruz. Bugün de tahminimce dokuz ile on saat, belki on bir saat. on bir saat olmaz herhalde de dokuz on saatlerde oynayacağız. Bu çok iyi çünkü ne zamandır dört beş falan yapıyoruz. Bana artık gına geldi. dört beşten yani dört beş ne yani? Ben üniversite sınavında hani çalışmaya başladığım zamanlar ilk böyle yapıyordum zaten. dört beş yapıyordum. Dün zaten size söz vermiştim, hani videoları sürekli takip ediyorsanız demiştim sabahtan kamerayı açarsam on saat sözüm vardı, onu halletmeye çalıştım. Onun haricinde dünkü videonun sonunda da hatırlıyorsunuzdur. İki fincan böyle kantron çay içtim. Ha uyuttu mu? Uyutmadı ama sabah kalktığımda uykumu almış olarak kalktım. Yani ne kadar uyuduk? Yine sabah ezanı duyduk bu arada. Saat üçte kafamızı yastığa koyduk. Ezan okunuyor beşte, onu yine duyduk yani kaçarı yok, illa duyuyorsun onu. Neyse çok fazla uzatmayayım, girişi diyeceğim de <laughs> neredeyse yarım saattir konuşmuşum. Her neyse hadi ben bunu analizlerini yapayım. Ondan sonra hemen bu rasyonelin dördüncü denemesiyle devam edelim. Bakalım nasıl gelecek. İnşallah böyle artı kırk beş gelir ya. Artık gelsin gelsin istiyorum, gelsin ya. Artık sınavda bir umut olsun bana, böyle bir nasıl desem böyle bir flash vursun, anladın mı? Yüzüme doğru. Of be diyeyim, evet olacak herhalde diyeyim, bir yüzümüz gülsün ya. Şu anda sırıtıyorum gerçekten, gülmüyorum ama gülelim artık ya. Güzel olsun ya. Sonuçlardan gülelim. Her neyse dostlarım, tekrardan abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hadi ben kaçtım. Bay bay.
Yok mola yok. Mola yok. Mola yok. Sonuna kadar gideceğiz. Hayır. Devam ki. <laughs> Sabaha kadar devam. Hayır, ara vermeyeceğiz. Devam.
Şöyle hop, selam, geldim ve yine çayımla geldim. Dün akşamdan da biliyorsunuz bardağı neyse boş boş göstermeyeyim de içerisinde kantaron çayı var. Yine uyku getiren bir çay. Aslında çok uykum var ama riske atamam. Yine bir kantaron çayı içeceğim ki alışalım. Her neyse bugün çok güzel geçti. Yani netler olarak güzel değil en azından sabahki nette. Ondan sonra direkt bugünkü hemen şu anki netlerimi söylüyorum. Hatta direkt şu an ekrana verdim. Tam yirmi dört net yaptım. Fizikten sekiz doğru iki yanlış dört boş. Kimyadan on doğru iki yanlış bir boş. Biyolojiden sekiz doğru dört yanlış bir boşta toplamda işte yirmi altı doğru sekiz yanlış ve altı boş yaptık. Biyoloji yine yüzümüze gülmedi. Ama bu sefer de T Y T kısmında biraz gülmüştü ama T Y T kısmında bayağı rezalet geldi. Şu anda hemen bunu incelemeden o T Y T kısmının netlerini ekrana veriyorum. Bayağı kötü bir net yaptım. altmışın altına geldi. Yani üzerine çok fazla konuşmayacağım. Hani tek diyebileceğim şey yani bakış açısı olarak başka bakış açısı, çünkü iş başka, başka bakış açısı işlemiyor. Sosyalim normal geldi. Fenim çok güzel geldi. Hatta kimyayı galiba fullemiştim. Türkçe ve matematik için de şöyle diyebiliriz. on net on net aşağıya yaptık. Tamam. Sakin, relax. Tamam diyelim, geçelim yani. Yoksa başka türlü düşünürsek gerçekten otur ağlarız ama ağlamaya da vaktimiz yok. Üniversitemde olsaydı ne olacaktı falan triplerine girmeden böyle yapmak zorundaydım. Çünkü uykuyla şu anda çok güzel bir ritim yakaladığım gibi hissediyorum. Yani yarın sabah da erken kalkarsam bence bunu başarmış olacağım. Türev integrali güzel gelir. Geometri ortalama yapabilirsem elli olabilir. Öyle söyleyeyim. Yani çünkü matematik biliyorsunuz zaten üst limitim hani yirmi beş yirmi altı arası ya. Oldu da yirmi altı oldu diyelim. elli net gelebilir. Azıcık şöyle sorulardan bahsedelim. Şöyle açayım fen kısmını. Evet, fizikte ilk soru güzel bir yorum sorusuydu. Doğru yapmışım. İkincisi böyle işlem sorusuydu. Yaylarla alakalı doğru yapmışım çok şükür. Atışlarla alakalı soru vardı. Doğru yaptım. Bir tanesine ya aslında güzel ilerledim, yorumladım. Daha önceden yanlış yaptığım bir soru tipiydi. Çok da güzel açtım soruyu böyle formüllerle falan. Ama bir yeri fazla yorumladım. Eksik değil de fazla yorumladım. Hani cismin periyodu artarsa, yani hızı bir tık daha azalırsa aşağı doğru kayar doğru, ama yukarı doğru hani hızlanırsa yukarı doğru çıkmazmış. Yani orada yanlış yaptık. Diğer soru nereden gitti biliyor musunuz? Normal ekvatorda olan bir şeyi almışız. Bu yukarı kutuplara falan götürmüşüz. Ben açıkçası şöyle yorumladım. Şimdi dünya geotik ya. En sağdayız. Şimdi yukarı doğru gittiğimiz zaman yer küreye bir tık daha yakın oluyoruz. E şunu biliyoruz. Dışarı doğru çıktığımız zaman bir de içeri doğru girdiğimiz zaman ne oluyor? Şeyler azalıyor. Yer çekimi azalıyor.
Dedim öyle düşündüm. Hani şuradayken biraz daha dıştayız. Burada biraz daha aşağı doğruyuz diye yorumladım. Bayağı yanlışmış galiba. Yani tam bilmiyorum. Aslında buradaki olay ne? Ekvatora aman ekvatordan kutuplara gittiğimiz zaman yer çekimi artar mı azalır mı? Bilgi bu yani. Bunu bilsem yaparmışım. Onu bilmediğim için gitti. Bu up down, up up down, up down down falan var ya hani quark, baryon, lepton muhabbeti. Direkt onu vermiş. Hani mesela up up down'ın ben proton olduğunu biliyorum. Up down down'a da ben nötron dedim. Yani doğru mu değil mi tam bilmiyorum da. Daha sonrasında iyi tamam bu yorumu yapabildim. Sonra aşağıya bir geldim sorulara. K parçası mezondur diyor. Baryondur diyor. Leptondur diyor. Vallahi onları hiç bilmiyorum dedim. Görüşürüz kardeşim dedim. İlerledim hemen bir sonraki soruya. Organik kimyadan dört tane soru. Bir boş, iki doğru, bir yanlış. O bir yanlışla iki şık arasında kaldığımdan yanlış. Biyolojide şunu öğrendik galiba bu bilgi. Ee, bir tane bitkinin harcadığı suya bakarak fotosentez hızını ölçemezmişiz. Böyle bir bilgi. Ondan sonra şöyle bir soru vardı. Yani bu soruyu açıkçası yani kulakla alakalı bu kadar detay, detay da değildir büyük ihtimalle ben bilmiyorum. Böyle bir soruyu da ilk defa gör-, gördüm. Soru şu, otuz birinci soru. Şu. Hani burası kulak, e, burası salyangozmuş. Salyangozu böyle açmışlar, böyle yatay göstermişler bir de. Normalde benim bildiğim salyangoz böyle normal salyangoz kabuğuna benzeyen bir şeydi. Hani orada ne olur falan derdik. Sesle alakalı bir şeyler der geçerdik. Hani denge mi ses mi derdi. Öyle ilerlerdik. Burada diyor ki şıklarda e, perilenf sıvısını bulunduran kanallar. Perilenf ne bilmiyorum. Endolenf sıvısını bulunduran onu da bilmiyorum. İşitmeyi sağlayan sinir ve reseptörlerin bulunduğu kanal. Vallahi onu da bilmiyorum. Bayağı bildiğin sıfır bilgi. Biyoloji biraz güzel olsaydı böyle yirmi yedilerde oynayabilirdik açıkçası. Olmadı, nasip olmadı. <laughs> Ne yapalım? Yani bir, bir ara üç dört beşin birinci denemesinde galiba bir otuz dördü gördüm. Onun haricinde hep aynıyım. Hep yirmi dörtler, yirmi üçlerde falan dolaşıyorum yani. Ne yapalım? Hadi arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Zaten bayağı uzattım videoyu da. Hadi kendinize iyi bakın. Yarın yine aynı saatte görüşürüz. Bay bay.